Ben Demet Ünsal Çelebi, psikiyatri uzmanıyım. Samsun Ruh Sağlığı Hastalıkları Hastanesi'nin başhekimiyim. Aynı zamanda arındırma merkezleri klinik sorumlu hekimiyim. Şey, arındırma merkezlerimiz bizim hem yatarak hem de ayaktan olmak üzere iki tane birimimiz bulunmakta. Arındırma merkezleri eski adıyla Amatemler olarak geçmekte ama şu an arındırma olarak bilinmekte. Arındırma merkezlerimiz bizim alkol, madde bağımlılığı ve davranışsal bağımlılıklarla mücadele etmektedir. Alkol madde bağımlılığı olan hastalarımızın hem yatarak hem de ayaktan rehabilitasyonu sağlayan merkezlerdir. Madde bağımlılığı için tedavi için başvuran kişiler öncelikle M R S ve yüz doksan birden randevu alarak bize müracaat etmektedir. Arındırma merkezine gelen hastalarımız veya danışanlarımız polikliniğe girdikten itibaren önce kayıtları yapılmakta, kayıtlar sonrası ilgili poliklinikte muayenesi olmaktadır. Muayene sonrası değerlendirilen hastalarımızın bazı hastalarımıza ayaktan tedaviler verilmekte, bazılarında yatarak tedavisi önerilmektedir. Ayaktan tedavilerde hastalarımız ilaç tedavileri başlanır ya da psikoterapiler önerilir. Aile danışmanlıkları verilmektedir, psikoterapiler verilmektedir, grup terapileri düzenlen-, düzenlenmektedir. Bu vakalarımız haftada bir, on günde bir çağrılarak kontrolleri yapılmaktadır. Tedavi süreçleri ortalama altı ay, en az altı ay ve bir yıllık süreç içerisinde değişmekte olup bu süreç içerisinde hastalarımız ve danışanlarımız belirli aralıklarla hem hekim tarafından hem de psikologlar tarafından değerlendirilmektedir. Servise yatıran danışanlarımız ve hastalarımız yirmi bir gün, yirmi bir günlük bir tedavi sürecine girmektedir. Bu tedavi sürecinde hastalarımızın günlük bir program bulunmaktadır. Bu programda sabahları günaydın toplantısıyla başlayan gün içerisinde bir samba eğitimi oldu. Özellikle alkol ve madde bağımlılığına yönelik olan bir grup terapisidir bu. Bu terapiyle birlikte haftanın belli günleri eğitimi yapılmaktadır. Halk Eğitim Merkezi'nden gelen hocalarımızla birlikte bir takım rehabilitasyon eğitimleri olmaktadır. Bu eğitimlerin içerisinde resimler bulunmaktadır, el işi sanat eğitimleri bulunmaktadır. Beden hocalarımızda belli spor aktiviteleri bulunmaktadır. Bu merkezlerimizde ayrıca istediklerinde onlara uygun e, müzik eğitimleri, grup eğitimleri yapılmaktadır. yirmi bir günlük eğitimin ilk dönemleri akut tedavilerin olduğu detoksifikasyonların yapıldığı bir süreci kapsar. Bu süreç içerisinde birlikte hastalarımızın hem rehabilitasyonlarını sağlamak hem de akut dönemlerini tedavi etmeyi hedeflemekteyiz. Tabii bu süreçlerin içerisinde ekibin birlikte e, motivasyon açısından destek olmakta ve hem danışanımıza hem hastamıza bu süreci daha kolay atlatmayı sağlamaktayız. Bağımlılık tedavi süreci zor bir süreç olsa da bu tedavi süreci içerisinde biz ekibimizle birlikte sizin yanınızdayız. Yeter ki siz bu süreçlerde ilk adımı atınız, biz sizin için buradayız.